Konumuza. Ne kadar oldu?
Birinci dakikadayız.
Evlat tamam. Vaktimiz var. Diyordum ya, Suriye'de sorun var. Evet, şimdi bu konuyla başlayacağız konuşmaya. Kıymetli kardeşlerim, MİT tırları yakalandıktan sonra benim kendi kafamda şöyle bir şey oluşmuştu. Biz oraya hem toplumun duygularını yükseltmek hem de oradaki kardeşlerimize yardımcı olmak için Bayır, Bayırbucak Türkmenlerine, diğerlerine nedir? İnsansız hava aracı, işte kıyafetler. Ama çok fazla sayıca bunlar oradaki tüm savaşçılara yetecek kadar. Telsizlerden tutun, çelik yeleklerden, onlar bunlar tırlarca. Bu projeyi düşündük. O milletvekili arkadaşımızla da konuştuk. O milletvekili arkadaşımız da düşünceyi aldı. İletmesi gereken yerleri iletti. Tamam. Sonra dediler biz ek tırlar verelim. Sizin tırlarla işte beraber işte bizim tırlar Sedat Peker yardım konvoyu diye gidiyor. İşte basına da resimler veriyoruz. Halkı işe yapıyoruz. Bütün hepsi, tüm ekipmanları yolluyoruz. Ama benim adıma giden diğer araçlar var. Onlar da başka yerdeki işte Türkmenlere gidiyoruz diye biliyoruz ama biz o araçların içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ya bilmiyoruz dediğim biliyoruz da silah var yani saf çocuk değiliz. Bu da normal. Olması lazım gereken şey. Ama bu MİT tarafından organize edilmiyor. Askeriye tarafından da organize edilmiyor. Bu Sadat tarafından organize ediliyor. O Sadat'ın içerisinde bir ekip tarafından. Şimdi biz bunları yollarlarken işte ben bunların hepsi ben kendi paramla alıyorum. Onlara hariç. Onlar hariç. Onlara benimle hiç bilgisi yok. Ama benim adıma gidiyor. İşte işlem yapılmıyor, kayıt yapılmıyor, direkt geçiş yapılıyor. Sonra ben bizim yüklü miktarda Mitsubishi'ler, araçlar yollamaya başlayınca dediler bize de biraz verir misin? Orada işte baş savaşçılar, tamam dedim verelim. Ya bakıyorum böyle, şimdi Türkmenler her yerden videolarla teşekkür ediyorlar. Aracı aldık, aracı aldık. Ya bir iki tanesi böyle da Arapça konuşuyorlar. Yani Arapça konuşmalarında sorun yok. Ya sonra bizim o Türkmen arkadaşlardan biri dedi ya bunlar El Nusracı dedi. Allah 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 bu. Bizim diğer arkadaşlar da bana diyor ki ya bu gidenler El Nusra'ya gidiyor diyor. Evet. Benim üzerimden <laughs> gidiyor.
Samimi yapıyorum. Ama ben yollamadım. Sanatçılar yolladı. <laughs> Beni küçültmek istediniz değil mi? Göreceksiniz, kibrit kutusuna sokacağım hepinizi tüm dünyada. Göreceksiniz. Hem de devleti de yargılatmayacağım. <laughs> Göreceksiniz. Belki devlete para cezası engel olmadığı için, engel şey yapmadığı için gerekli tedbirleri almadı birkaç yüz bin euro. Devamlı biz her şikayette zaten bizi haksız bulup ödetiyorlar. Ondan bir şey olmaz ama devlet benim bu hikayede değil. Sadat Eki ama bir bölüm var. Bak şimdi oraya geliyoruz. Eee, Pandırmenin ilk kutusunu açalım bakalım. Şimdi siz <clears throat> Suriye'de ticaret yapmak için ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Metin Kıratlı Bey var. Tam makamıyla söyleyeyim, ondan bakıyorum. Cumhurbaşkanlığı İdare İşler Başkanı. Külliyede. Şimdi ona gideceksiniz. Evet. Ama böyle bir iki kamyonluk alışverişleri söylemiyorum. Büyük montanlılar. Kaçak ham petrol, çay, şeker, alüminyum, bakır, ikinci el araba. Bunlar milyarlarca dolarlık para öyle. Şey dinlemeyin. Büyük para. E Suriye mücadelesi için parayı kim verdi? Biz. Devlet. Devlet vermedi mi? Devlet. Kim şehit oldu orada? Millet. Şimdi orada yapılan ticareti anlatacağım. Siz oradan onayı aldıktan sonra sizi şey yolu M T Grup var. Murat Sancak, Ramazan Öztürk. Evet. Tüm hiyerarşi orada. Onların da onayı geçtikten sonra kime gidiyorsunuz? Ebu Endüstrinin iktisat sorumlusu var. Ebu Abdurrahman. Ebu Şeyma ismini de kullanıyor. Şu anda da ticaret böyle yapılıyor biliyor musunuz? Ya ben o zaman demiştim ki o tarihte ya biz bunlara bu silahları veriyorsunuz. Bunlar bizim Şii Türkmenlerle savaşıyor. Ondan deminki detayı anlattım. Bunlar dedim bizim Şii Türkmenlerle savaşıyor. Bizim insanımız da. Ya işte ya dedim bir anlat abi bilelim. Bir bilelim ne oluyor da bir bilelim bizim üstümüzden gidiyor. Herkes diyor ya Sedat Peker getirdi silah. Ya işte yeni bir dengeler kuruyor şöyle. Ya dedim bana anlatacaksınız.
Berat Albayrak nerede biliyor musunuz? Hep arıyorsunuz ya. Murat Sancak'ın evi var. O Hadımköy Beylikdüzü taraflarında orada kalıyor. Beraberler. Bu vatanın çocuğu şehit olacak. Suriye'ye girilmeli mi? Girilmeli. Kalınmalı mı? Kalınmalı. Doğru politika mı? Doğru politika. Ama oradaki para neden hiç bizim devlete gelmiyor? Hala da devletten oraya bizden para gidiyor. Biliyor musunuz? Hala daha gidiyor. Ama orada bir ticaret var. Para kazanılıyor. Hem de büyük, çok büyük para. Ham petrol. Çinko. Çinko demişim. Bakır alüminyum hurdası gibi şeylerdi. Listeye bakmıştım ben. Benim bu anlattığımın haricinde orada büyük montanlı iş yapamazsın. Ya. Mahsuni'nin dediği gibi yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Herkes kendini öldürüyor çocuğunu. Ama anlatan yok, gören yok. Millet inliyor, bilen yok. Bir hayal dünyasına dalmışlar. Yemin ediyorum ya. Vallahi diyorum. Milleti korkuturuz, ee? Götürürüz, ee? Bir de bu Sülü var ya, Kia demişti ya. Buraya geleceğim de şu Kia'yı anlatayım. Benim Kia var demişti ya. Siz diye bir sorar mısınız? Bu gazeteciler sormuyor. Siz sorun lütfen. kırk yaşından küçük arkadaşlar. Son dört senede İçişleri Bakanlığı döneminde bu ülkedeki ne kadar, ne kadar, ne kadar büyük holding var, kurum, kuruluş var. Hepsi bunun şirketine geçti biliyor musun? Ya bu makam suistimal etmek değil mi? Bu bile suç. Ya sen bu kadar nasıl büyür bir şirket bir anda? Açıklasınlar poliçeyi diyor ya, ben poliçe kesince çok mutlu oluyordum. Ben de mutlu olurum Sülü. Kes poliçeyi, gelsin paralar. Evde dev gibi kuruluşlar. NATO böyle paket paket, çuval çuval. Biz ahiretliyiz Sülü. Biraz dinle. Benim yakınlarıma böyle operasyon yapacağım. Resulü taktiği vermişsin. Bir de istihbarattan sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı İstanbul adamı tüm organizasyonu o yapıyor. Yap. O bakanlıktan ayrılacaksın. O bakanlıktan ayrılacaksın da he? Tasmayı takacağım Sülü. Üzdüğün her çocuk için, her anne için. Tasmayı boynuna takacağım. Beni buradan alacaklar. Aa, işkence. Ya, ya görmedik mi işkence? Hayatım işkenceyle geçti.
Ee, göreceksiniz. Allah'a yemin olsun göreceksiniz. Çok enteresan bir olay yaşadım. Bu Libya'nın, bizim Libya'da bulunmamız çok önemli. Mavi vatan çok önemli. Olmalıyız. Çok enteresan bakın. Bakan Bey'le tanıştık. Bir konuyla ilgili ismini vermeyeceğim, sıkıntıya girmesin. Bakanlar Kurulu toplantısı var. Bizim bakanlar, işte Saraç Bey, onun şeyleri yanında bakanları, bu arkadaş o ekipten diyelim. Konuşma oluyor. Konuşma olduktan sonra çok enteresan. Normalde işte diğer bakanlar müsaade isteniyor, baş başa görüşülecek. Sayın Cumhurbaşkanımız kendisine şu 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 ihaleler şu şirketlere verilsin. Tamam. Adam istifa etmişti, hatırlıyor musunuz? Niye istifa etti diye herkes herkese sordu. Ben de bilmiyordum. O adam anlattı, yeni öğrendim. O ihalelerle ilgili Libyalı iş adamları veya savaşta bunu destekleyenler biz ne yapacağız diye buna şey yapınca adam pres şey yapıp istifa etmiş. Bakan söyledi, ben onun yalancısı. Bunda diyet yok. Hiçbir yerimi kesmem. Ben onun yalancısıyım. Ama o istifa olayını hatırlıyor. Şimdi Libya'da şehit olanlar kim? Ya niye beş tane on tane aile alıyor bu ülkedeki tüm parayı? Niye halk fakir? Ya bu sorunun bir cevabı olması gerekmiyor mu? Ekonomimiz büyüyor. Maşallah. Seni öldürecek miyiz diyorlar. <laughs> Allah Allah, öldür. Ben Mahsuni Şerif gibi yapmadım ki. O şiirin sonunda şarkının neden ben diyor. Ben dedim bana şeref. Ben dar ağacına gideceğim. Ya bir de kıymetli kardeşlerim ya. Ya diyorlar ya böyle böyle. Ya yemin ediyorum benim akrabam İbrahim Genan Kağıthane'de. Oğlu Suudi Genan. Yanlarında çalışıyor. Ya binlerce daire var üstlerinde tapu. Belediyelerdeki imar müdürleri, imar müdürü nasıl yüz iki yüz dairesi olur diye bunlar iş adamı diye. Ya bir adamın üstünde binlerce daire olur mu? Ulan milletin köpek kulübesi yok. Ölüyor lan açlıktan millet. Sonra seni alacağım, öldüreceğim. Geleceğim, ölüme de geleceğim.
Araştırın, o kadar tapu var mı yok mu? Artık kontrol edilemiyor hiçbir şey. İnsanlar delirmek üzere. Ancak kardeşlerim Allah aşkına sizi galyana getirip sokağa çıkın diyenler olacaktır. Yapmayın. Ya ben size sizin patron olduğunuzu öğreteceğim. Siz Tayyip abinin de patronusunuz. Evet. Şimdi onun maaşını siz veriyorsunuz. Vallahi bak. Yani sizin patronunuz var ya şirkette. Siz de çalışıyorsunuz. Vergi kesiliyor. Onlarla da devlet görevlileri. Siz hepsinin patronusunuz ama bilmiyorsunuz. Ben anlatacağım. Onu da anlatacağım. Her şeyi anlatacağız. Daha çok konuşacağız. Ama önümüzdeki hafta Tayyip abiyle konuşacağız. Ajanım ya ben. Bakacağız abi. Bakacağız ben nasıl bir ajanım. Ya bizim M İ T başarılıdır ya. Bir sorun onlara, tripod kamera ya. Akıl beyin. Akıl tatildeydi, yeni geldi. Kıymetli dostlarım, bir de bir şey anlatmak isterim. Bana diyorlar ki niye yapıyorsun? Vallahi ilk sinirle yaptım. Bir özür bekledim. Haklıyım ya. Ya ondan sonra daha kötü bana şeyleri. Tiki tikine, bizim Karadeniz'de ula bir değil, tiki tikine gidiyor. Öyle mi? Ben de dedim tiki tikine gideyim. Geldik mi buraya? Bana hiç umurumda değil. Vallahi değil. Tek bir şey umurumda olur. Bu hikayelerden devletin zarar görmesi. Onun için de sabahlara kadar okuyorum. Damarlarım çatladı. Kan oturdu. Devlete zarar vermek. La devlete zarar vermek istesem iki kelimeyle tık kitlerim olayı. Kimse de aksini kanıtlayamaz. Kahpesiniz lan siz. Lan bana neler ettiniz lan siz? Ulan bir ana çocuğu, ulan bir insan evladına yapılır mı lan bu? Suriye'de bu olay var ya. Şimdi ben bunlara şeyi konusu, ondan sonra benim üzerimden yapmayı kestiler. Ondan sonra ben buna şahit oldum, biliyorum. Kimlikler benim üstümde. Şimdi ben diyeceğim ya, konuşurum diye ben P K K'ya silah satmışım, hatırlayın. Tüm sokakta ben P K K'ya silah satmışım diye nasıl bir dedikodu var? Hatırlıyorsunuz değil mi? Değersiz olayım diye. Paracı, suç örgütü. Nasıl ama? Allah beni öldürmedi, cezaevine de koymadı, anlatıyor. Anlatacağım bir. kırk yaşından küçükleri anlatıyorum. Öbürlerini anlatmam. Bir de sülü sana. Çünkü ben senin doktorunum. Seni tedavi edeceğim. Hem de acılı metotla. Freud'unki öyledir. Baskılı. Abraham Maslow'unki steril. Böyle daha relax. Uzun vadeli.
İlk sefer sinirle yaptım. Şimdi inanın niye yaptığımı ben de bilmiyorum. İslam tarihinde bir olay beni çok etkilemişti. Kureyşli Hişam. Bu isim bende çok bir farklı etki yapmıştı. Cebrail aleyhisselam tarafından selat selam olsun Peygamber Efendimiz'e ilk açık tebliğ izni geldiğinde Peygamber Efendimiz selat selam olsun tebliğe başladığında tabi Mekke'deki büyük müşrik aile kırk tane bütün hepsi imzalı boykot kararı alıyor. Müslümanlar için çok zor iki sene. Ama çok zor. Bir tane adam Kureyşli Hişam. Gece olduğunda develerine yiyecek, içecek, kıyafet, Müslümanlara yemek vermek yok, içmek yok, kıyafet yok, evlenmek, her şey yasak. Durumu iyi olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bile sıkıntıya düşüyor süreçte. Öyle bir zor dönem. Bir tane adam yardıma değişiyor, geliyor. Kim? O kırk kişi var ya, onun içinde imza atanlardan bir tanesi. Kureyşli Hişam. Bu olaylar bitiyor, zaman geçiyor. Mekke işte Müslümanların oluyor, boykot bitiyor. Her gece ama katırlarına yemek yükleyip Müslüman mahallelerini oraya getirip arkadan sırtlarına vuruyor. Müslümanlar da o yiyecekleri alıp o develeri, katır demişim özür dilerim, geri yolluyorlar. Ona soruyorlar, niçin yaptın? Cevap o kadar enteresan ki bilmiyorum diyor. İçimden geldi. Şimdi içimden geliyor yapmak, biliyor musunuz? Yok öldüreceğiz, cezaevine atacağız, işkence. Lan sizden korkan size gibi olsun lan. Lan ben var ya on beş yaşındayken her akşam dua ettikten sonra Nihat Atsız Hoca'dan şiirler okur öyle yatardım. Orta Asya'nın üstlerinde gezerdim, tüm Türk yurtlarında. Bir tanesi şöyle çok güzel. Anlamayız diyor hayatı felsefeyle, ilimle. Hayat çelik ellerle atılan zar olmalı. Rahat yatakta ölmek acep olmaz mı çile? Kanlı sınır boyları bize mezar olmalı. La on beş yaşındayken bu marşlarla ninni diye bu marşlarla uyuyan adamı siz ölümden mi korkutacaksınız? Kimsiniz ulan siz, Allah mısınız? Değilsiniz. Olmadığınızı göreceksiniz. İnanın. Göreceksiniz. Ben değil. Gayretullah. Ya vallahi bile FETÖ'cü diyor. Manyaksınız lan siz. Bu FETÖ'cü ağzı diyor. Ben bu FETÖ'cüleri zaten küfür edeceğim de ayıp diye. Kardeşlerim, bir de size bir şiir önermek istiyorum. Cyrano de Bergerac'ın İstemem Eksik Olsun bir şarkısı var.
Şiiri var. Onu lütfen ama lütfen dinleyin. Benim sesim ona uygun olmadığı için söylesem çok kötü mantarlar. Böyle marşlara falan gidiyor. Boru gibi ses var bende. Ama o böyle duygulu. Eğer şiir okumayı sevmiyorsanız onun şeyi de seslendirilmiş halleri var. Orada bir bakan bölümü var. Bir de o sırmaşık bölümü var. O ikisini lütfen rica ediyorum. O iki bölüm beni çok etkiliyor ama hepsini dinleyin. Eğer onu dinlerken içinizde bir şey lan istemem eksik olsun diyorsa zamanın mekanın önemi yok. Hangi devlette millette yaşadığının önemi yok. Hangi yılda yaşadığının önemi de yok. Sen namus üzere bir adam olursun. Yalak olmazsın, salak olmazsın. Adam olursun. Suç örgütü bile olsan adam olursun. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, hakkınızı helal edin. Vaktinizi aldık. Ya Suriye'de böyle işte. Ne kadar enteresan değil mi ya? Bu oradan Türkiye'ye gelen bir lira para yok, milyarlarca dolar ya. Ya biz oralara niye gittik? Hep terörü engellemek için halen daha kasadan para gidiyor. E o ticaretten giden para nereye? Bizim M T grup. Nereye? Murat Sancak, Ramazan Öztürk, Berat'ın ekibi. Metin Kıratlı, İdari İşler Başkanı İktisat. Bir de Nusra. Ya bu söylediğimin doğru olduğu açık, o ben söylüyorum. Necip Fazıl Üstad'ın bir sözü var. Onu bir daha söylemek isterim. Öyle de kapatayım. Daha önce söylemiştim. Diyor ki Allah'ın on kulunu bekleye dursun on kul bir kişiye dokuz diyor. Dokuz kişiye bir kul. Bu Taksim'i diyor kurt yapmaz kuzulara şah olsa. Kara mizahla bağlamıştık. Yaşasın milletin anasını ağlatan egomanya egomanya. Ya olmaz ya. Vallahi millet acı içinde, zulüm içinde ya. Yokluk içinde ya. Sonra diyorlar işte devlet düşmanı. Lan bu devletin ağacına zarar vereni ciğerini sökerim ben de. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bu vatanın delileri, bu vatanın fedaileri, bu vatanın serdengeçtileri. Vallahi Turan'ı kuracağız. Billahi Turan'ı kuracağız kardeşlerim.
Bize gülseler de, biz de önemsemeseler de onlara göstereceğiz. Serden geçti ne demek? Vatan fedaisi ne demek? Vallahi göstereceğiz kardeşlerim. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Dualarınızda beni unutmayın. Sizi tahrik eden olur. Allah aşkına asla sokağa çıkmayın. Kendinizi kullandırtmayın. Bakın ülke karışacak diye insanları korkutacaklar, coşkuyu verecekler. Biraz da tutuklama. Zaten terör örgütlerinin içinde elemanları da var derincilerin. Onlar da kaçacaklar. İyi olan şeyleri de bozacaklar. Yapmayın. Kendinize iyi bakın. Yüce Allah'a emanet olun. Dualarınızda beni unutmayın kardeşim.